Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o an geldi. 32 abone olduk ve kutlama yapacağız.
Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet. 3 kişi direkt abone oldu.
Destekleriniz için.
Ve 32 olduk abone.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kutlama başlasın. Aşkım 30 aboneyiz. Ne hissediyorsun?
Arkadaşlar hadi dans etmeye gidelim. Arkadaşlar bu arada bugün sizin için Prenses ve Prens'in ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet. Siz abartıp 3 like attınız.
Hı.
3 abone bir de.
Evet.
Şimdi devam edelim de benim oyunum hep kasıyor bir.
Tamam, bir şey olmaz ona.
Bir şey olur tabii ki. Ne oldu ya?
Arkadaşlar aşkım çok yavaşsın.
O yüzden oyunum çok kasıyor.
Ben dışarı çıktım. Kapıyı kapatma sakın.
Arkadaşlar ben bu oyunu bir düzelteyim mi ya? Ya bu oyun niye... Arkadaşlar ben bu oyunu bir çözüp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ablamın bekleyeceğiz. Geri döndü. Değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bir hata olmuş. Çok uğraştık. Lütfen like atıp abone olun.
Evet arkadaşlar, geldiğimiz yerde devam ediyorduk.
Şimdi videoya devam edelim.
En son canavar ve kraliçe savaşıyordu.
Evet ve kral o zaman evinden gitmişti. Bir işi vardı çünkü kapıyı da kapatmıştı. Sonra canavar katil gelmişti ve onu öldürmeyi planlıyordu. Sonra benden son bir cümle istiyordu.
Canavar.
Efendim.
Canavar. Sen kralı neden öldürdün?
Çünkü ondan gıcık oluyordum. Zaten çok kötüydü.
Hayır. Gerçek cevap. Sen eskiden neydin?
Ben eskiden bir hırsızdım. Yani cinayet işleyen...
Temizlikçiydin, gördüm.
Evet. Ve cinayet işleyen bir temizlikçiydim. İnsanların kanını temizliyordum.
İğrenç.
Ve sonra cinayetlere başladım. Sonra seni öldürmek istedim.
Kimi?
Seni.
Aşkımı da öldürmek istedin sen.
Evet. Ve onların kralı ve kraliçeyi öldürdüm. Ve sonun çok kötü olacak.
Bu kapıyı aç ve bizi bırak.
Tamam iyi tamam dur. Onun anahtarını vereyim.
Anahtar yok. Anahtarı çalmışsın ve kırdın.
Kırmadım. Yeni bir tane anahtar verebilirim. Yedek anahtar diye bir şey vardı. Aslında diğer anahtarı da kırdım.
Ya.
Şimdi ne yapacaksın?
Sen şu gözlüğü tak ve bana bu duvardaki çizimlere anlamını söyle.
He, şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ne yapacak mıyım? Üzgünüm canavar. Şu anda hiçbir şey... Aa!
Bununla seni yakabilirim. Kafana vurabilirim.
Canavar.
Aş böyle işte. Kafana vurabilirim bununla. Ve kafan yanıp öleceksin. Bununla da sana elektrik şoku veririm. Sana o anlamlı sözcükleri göstereyim. Burada. Gelmezsen son 5 saniyen var. Göstermeyeceğim. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bir dakika dur. Tamam geliyorum. Bir dakika geldim.
Heh. Şimdi gözlüğü tak.
Taktım.
Burada bu benim sevgilim. Ölen eski. Senin aşkının babası öldürdü. Çünkü benden gıcık oluyordu. Sonra şu benim. Onu ateş edip onun evini yaktım. Sonra da onu öldürdüm.
Neden
Sonra da onu geberttim.
bunu?
Burada da onu geberttim.
Niye bunu yaptın?
Çünkü o benim aşkımı öldürdü.
Niye öldürmüş?
Çünkü biz eskiden düşmandık. Sen gözlüğü takmadan hiçbir şey göremezsin.
Peki.
Burada da onun evine bir ok attım ve onun evi parçalandı, parçalandı ve içinde kemik bile kalmadı. O yüzden ben de onu buraya sakladım. Ve aşkının babası da çok üzüldü. İyi oldu bence.
Çıkartın beni. Burada hapis mi kaldım?
Diğer anahtarı da kırdım.
Ne oluyor? Her yer aydınlanıyor. Aşkım bulmam lazım. Bunları ona anlatmam lazım.
Bak, aşkını öldürmemi istemiyorsan. Arkadaşlar saç hatası olduğu için bununla devam edeceğiz. Kral oldu. Şimdi devam ediyor. Aşkım ne oluyor burada?
Aşkım. Az önce canavarı gördüm. O onun sevgilisini öldürmüş canavarın.
Hayır, sakın söyleme.
Niye?
Yoksa bana söyledi. Eğer onu uyar. Eğer aşkın sana bir cümle bile ondan söylerse seni öldürürüm dedi.
Yani sen bunu...
Ama yani sen bana söyle, ben de ona söylemedi derim. Hadi.
Ne?
Söylemedi diye şaka yaparım. Söyle.
<laughs> Çok komiksin aşkım. Neyse anlatıyorum. Aşkım.
Aa, ne oldu aşkım? Hadi anlat.
Aşkım dans mı ediyorsun sen?
Evet, anlat şimdi.
Aa!
Ne, şimdi anlat aşkım.
Ay.
Dans hadi.
<laughs>
Gel gel buradan çıkalım.
Ya böyle bir durumda hala nasıl dans edebiliyoruz?
Dans, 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 dans. Şimdi aşkım anlat bunları.
Aşkım.
Bu şatodan kaçmalıyız.
Sizi
Bak.
Ay, şimdi canavar gelecek.
O neydi?
Benim kucağıma gel. Ben onu tanıyorum. Bir gazetede okudum. İsmi değişik bir canavar.
Canavar değil. Bu şato. Şatoda bir kız sesi yankılandı.
Evet.
Aşkım kapı açılmıyor. Boşa deneme. Aa.
Açıldı. Ama maalesef ne oluyor? Hayır, hayır, dur aşkım. Kapandı. Bu son açılışıydı. Keşke gitseydik.
Aa. Ne yapacağız şimdi?
Ya da son bu açılışı. Çabuk. Aşkım kapanıyor. Heh, girdin. Bu şatodan kaçıp başka bir yere gidebiliriz.
Aşkım. Tırrrr. Aşkım çıkamıyorum.
Gel. Aşkım.
Tırrrr.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım sen sakın girme.
Dur aşkım.
Beni alamazsın.
Dur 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 aşkım. Gel.
Aşkım beni alamazsın.
O zaman burayı kıracağım. Çıt.
Aşkım kırılmıyor.
Ya öf, ben gidiyorum ya. Aa, bu sefer de beni attı ya.
Uf. Aşkım ne yapacağız?
Dur. Aa, aa.
Aşkım olmuyor zor. Aşkım. Aşkım gel kucağıma. Heh, seni bir yere yatırmam lazım. Demiştim dokunma diye.
Dokunmadım ki. O bana gel. Aa.
Ay aşkım bu aralar bir şeyler yememen lazım.
Ya hayır ya, ben büyüdüğüm için.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Büyüdüğüm için.
Şaka yaptım aşkım. Zaten erkek ve kızlar yani neyse boş.
Böyle oldum. Ben büyüdüğüm için böyle artık.
Siz benim şatomu ele geçiremezsiniz. Bu da kim?
Senin şatonu ele geçirmiyoruz.
Aşkım ben başka yerlere bakayım. Sen de başka yerlere bak.
Ben bu odaya bakacağım.
Oldu mu?
Arkadaşlar aşkım gitti ya. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir bak gösterelim.
Aşkım şu anda yokum.
Ablam yok. Yok. Yok artık. Dalet. Dalet. Dalet.
Aşkım yokum. Ben görünmezim. Görünmez kadın.
Görünmez kadın.
Bir de ismimi silsem muhteşem olacak ama. Tamam neyse hadi o. Bir dakika arkadaşlar bir oyunu durduralım da ben bu bug'ı bir çözmem lazım.
Oyunu mu durduralım?
Hayır oyunu diyorum. Bir iki saniye bir durdurabilir miyiz? Ben bunu bir çözeyim.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, bu onun ölen karısı mı?
Ben ölen karısı değilim.
Ay kötü adamı. Aa, kaç. Bu beni kovar.
Sakin ol. Ben buranın şatosunun kraliçesiyim. Ölen kadın şu anda burada yok.
O bizi bulsa ne yapar?
Mahveder en azından. Buradan kaçmalısın.
Hayır, hayır. Bizi mahvedecek.
Buradan kaçmazsan hepiniz mahvolacaksınız. Canavar. Canavarı yok etmenin bir suçu, bir şeyi var. Aşkım şu anda burada yok. Siz buranın varisisiniz.
Tamam, buradan kaçacağım.
Buradan kaçamazsınız. Bu şatonun kapıları kilitli.
Niye bizi burada tutsak ediyorlar?
Sizin ruhunuzu çalmak istiyorlar çünkü.
Bu şato lanetli ve yeni bir bölüme başlamak istiyoruz artık. Bu şatodan kurtulalım.
Bu şatodan kurtulmanın tek yolu o canavarı yenmek ve buradaki şatonun üyelerinin ruhunu kurtarmaktır.
Tamam, onu yapacağım.
Ama burası çok zor. Benim ruhum şu anda.
Ben de buradan gizemleri bulacağım.
Ama onun karısı öldü. Ölen ruhu buraya gelme ihtimali çok yüksek.
Tamam.
Kanları eğer buradaysa ya da bir parça, onun bir kalıntısı buradaysa onun gelme ihtimali çok yüksek.
Ne? Ne tamam. Bu hayatta benim sözüm geçer. Ben kralın babasıyım ama canavar kral. Selam, seni yiyeceğim.
Aa!
Ha, gel buraya.
Benim ruhum burada kalamaz ki ya.
Aa, beni bir yere geldim ben.
Buradan çıkamazsın.
Aa, kıracağım. Çıktım. Ha, beni bu kadar kolay mı zannediyorsun?
Ah, ah. Ruhum burada kalamaz. Buradan gitmem lazım.
Pat pat pat.
Ah.
Hop çıt. Pençemi sapladım.
Ah, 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 ah,
Ha çat. Ha, pat pat. Benim ismim de Ömer. Ve ben artık buranın kralıyım. Çat çat. Hop. İyi ki öldün Duyu. Bugün senin doğum günün, iyi ki öldün Duyu.
ah.
Artık buradan gitmeliyim.
Sen...
Aa, aşkım. Aşkım.
Ben senin aşkın değilim. Çek ellerini.
Aşkım nerede? Sence?
Aşkın yok şu anda.
Ben kaslandım, spor yaptım biraz.
Aşkın... <laughs> Ya burada biz oyun mu oynuyoruz, canavarla mı kapışıyoruz belli değil. Ben atanın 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 annesiyim. Annesinin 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 annesi.
Evet, tamam tamam yeter.
Yani ben senin annenim diyelim kısaca. Ataların annesiyim işte.
Senin evlen. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun yavrum ben sana?
Şaka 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 şaka.
Ya evet. Bak. Burada uzun süre kalamayız. Buradan çıkmalıyız. Benim ruhum burada uzun süre kalamaz.
O benim de kalamaz aslında.
Sen ölü değilsin ki.
Ölsen ölü müsün ki?
Ölüyüm ben. Önceden öldüm ben. Atanın, annenin, annesinin, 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 annesiyim.
Kaslı kral diye kendimi kaydedeceğim.
Yani nasıl yaşıyor olabilirim ki?
Tamam, aşkım nerede?
Aşkının nerede olduğunu pek bilmiyorum. Ama şu anda şatoyu geziyor olabilir. O kadar kötü bir yerde değildir. Neyse, benden bu kadar. Görüşürüz.
Güle güle minnoş.
Ama ben başka bir atanı gönderebilirim.
Hı hı. Anladım.
Başka bir ata, başka bir yer. Şimdi benim annemin annesinin annesine geçelim. Daha eski zamanlara. En eski zamanlara. Bakalım. Ben buradan gidiyorum. Şimdi benim atamın atamın atası gelecek.
Ay, elektrik kesildi. Maalesef elektrik kesince cinler geliyormuş. Yani o canavarlı.
Merhaba.
Bana bir...
Bayılmana gerek yok.
Ama çok fazla karanlıkta durmasak iyi olur. Birazdan o canavar katil aşkını öldürdüğümüz için bizi pençesiyle kucağa şöyle saplayıp bizi öldürmek için geliyor olabilir.
Işığı mı kapattınız? Kimse böyle bir şey yapmaz. Ayrıca ben çağının çağınısım. Az önce gelen kadının annesinin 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 annesiyim. Yani birazcık karışık bir durum ama anlayabilirsin. Işığı kapatıp durmasana, benimle oyun mu oynuyorsun?
Anladım. <laughs> Evet. Hadi saklambaç.
Ben bir çocuk değilim. Ben senin annenim.
Ne?
Annesinin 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 annesiyim dedim ya. Kaç kere söyleyeceğim ya?
He, sen büyük anne misin?
Aa, ben anneni ya çok zaman, çok karışık bir zaman durumu. Bu şatodan çıkman için sana yardım etmek için gönderildim. Ama fazla zamanım yok. Ve şu anda sevgilin yakalandı ve başka bir yerde.
Tamam. Şunu açar mısın? Açılmıyor da.
Nasıl becerdin?
Elektrikleri bozduk.
Gerçekten bozulmuş, çalışmıyor.
<laughs>
Neyse böyle devam ederiz. Bir dakika, o canavar mı? Ben seni çağırmışım.
O dişçi çocuk.
Ben çocuk değilim. Ben hepinizden yaşlı bir kadınım.
Daha fazla konuşma. Ne yapayım? Ve seni akşam kahvaltısı gibi yiyeceğim.
Yalnız bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika. Senin dişlerin ne kadar da kocaman. Sen kaç yıl binlik yıllıksın? Ne zaman öldün? Niye böylesin? Neden böyle duruyorsun? Niye böyle davranıyorsun? Niye yeşilsin? Niye gözlerin kıpkırmızı? Niye saçların kıpkırmızı? Niye her yerin çürümüş? Niye elinde kocaman bir bıçak var?
Çünkü seni kesip yemek için.
Aa.
Oldu. Benim çağımda eskiden böyle silahlar yoktu. Benim çağımda eskiden oklar vardı. Ve o oklar da çok tehlikeli. Zehirli üstüne zehirli şeyler sürüyorduk. Mesela yanında bir tane getirdim. Ama senin üstüne dinlemek istemiyorum. Çünkü çok tehlikeli bu oklar.
Tamam, seninle arkadaş oldum kardeşim.
Arkadaş falan olmayacağım. Sen benim atamın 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 atasını öldürdün. O yüzden.
O zaman güle güle.
Yalnız bu oklar zehirli canım. Onlar zehirli değil. Bizim zamanımızda özel zehirler kullanılıyor diyordu. Bu kıza gıcık oldum artık.
Bu kız mı? Ben erkeğim. O zehirli değilse canım.
Zehirli yalnız. Ayrıca canım ne demek? Canım ne demek? Canım ne demek?
Ya sen canımı mı bile bilmiyorsun?
Aa, bilmiyorsun ne demek?
Yok artık. Ya bu hiçbir şey bilmiyor.
Bilmiyor ne demek?
Ya gıcık oldum.
Aa, ne oluyor?
Aa, selam canım. Hop. Hoppa. Ne oldu?
Aa!
O ne oldu?
Ay ben kaçıyorum. Neyse canavar, bay bay, ruhum burada daha fazla kalamaz zaten.
Aa, kalır bu içeri canım.
Ya benden ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım?
Sen benimle arkadaş olmadın.
Yalnız seninle kimse arkadaş olmaz. Aa!
Gel lan buraya. Görürsün sen. Gel, sıkıyorsa gel. What? Kamerayla çekim yapayım.
Ya.
Dikkat dikkat. Burada bir tane cansız bir tane beden var. Beden var. Ben kameraman. Herkese gülümse, cheese de.
Bu da kim? Merhaba.
Merhaba de. Şu an bütün haberlere çıkıyorsun. Mutlu değil mi?
Aa, sen de kimsin?
Ben kameraman.
Ya bu şatodan çıkmanın bir yolu. Sevgililerin sesini duydum. En üst odada ama şuradaki kapı kilitli.
He, ben de buraya hapsoldum. Merak etme, kaç yıldır burada çekim yapıyorum.
Ah.
Bütün gizemlerle ilgili.
Buradaki anahtarın nerede olduğunu biliyor musun? Sevgililerin sesi buradan geliyor sanki.
Buradaki anahtarı bilmiyorum. Ben de bütün gizemleri kayıt içine alıyorum.
Gerçekten mi?
Buraya yine hapsolursalar o yöntemleri kullanırlar.
Bakın. Sen kral değilsin.
Ben kral değilim, ben kameramanım. Yeter artık. Canavar katili gördüm ve çok korktum.
Bakın. Bana gerçek kralı getirin. Benim ruhum burada fazla uzun tutamaz. Ben annesinin, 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 annesinin.
Tamam anladık, sus. Kral gelecek. Geliyor. Ne oldu? Ne var?
Aa, kaçın!
Orası kilitli. Ne yapacağım? Kapana kısıldım.
Görürsün sen.
Canavar lütfen dur. Artık zamanı geldi. Benim gerçek kimliğimi hadi.
Beni de daha güçlü halime getirme. Yeter artık.
Aa!
Artık beni durduramazsın.
Kafasına sapladım yanlışlıkla.
He? Çat! Kafasını çizdim. İntikam. Sen benim popoma ok batırdın, ben de seni. Gördün işte gününü. Çat! Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Özel video çektik.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Artık canavarın ve kraliçenin de güçlü halini gördünüz.
Üçüncü bölümde.
Şimdi hoşçakalın. 32 abone için teşekkürler.